Evet, tekrardan merhaba. Bayağı zaman sonra sizlerle tekrardan beraberiz. Dışarıdan pek değişen bir şeyimiz yok aslında. Baktığınız zaman, baktığınız zaman işte burada ısıtma sistemi duruyor. Montaj etmiştik. Aküler duruyor. Sizin bir bilmediğiniz, benim bildiğim otobüsün buraya, şuraya görmediğiniz yere biz bir tank taktık. Harbiden gözükmüyor. Işık getirelim. Işık getirene kadar arkayı gezelim. Burası motor. Bildiğiniz motor yani. Burada oturuyoruz biz. Böyle oturuyoruz. Burada bir şeyler yiyoruz, içiyoruz. Çok uzun sürünce tabii biz buraya yerleştik yani. Böyle bak, Bluetooth hoparlörlerimiz var. Tezgahımız burada. İşte aradığımız şey. İçeriği göstereceğim biraz sonra. Bakalım. Buraları keseriz herhalde. Şimdi aldık ışığı. Görüyor musunuz hep? Motor yağ karteri tıpasından akıta akıta iki senede bu kadar akmış. Şimdi burası bizim ne tankımız? Gri. Görebiliyor musunuz? Şurada bir paslanmazdan bir parça var. O da onun vanasının şeyi. Bu yukarıda duşun tam altında duruyor. Burası zaten boş bir alandı. Biz bunu değerlendirdik aslında. Şimdi keseceğiz. Oğlum sen niye bana dokunuyorsun? Hı. Önden gideyim ya. Arkadan olmayacak. Hem de biraz anlatması daha da bir şey olur. Yani gördüğünüz gibi işte burayı yaptık mesela. Burası biraz yamuktu. Buradaki yükseltmeyi yaptık. Bu kontraları koyduk. Altlarına <clears throat> izolasyonlarımızı koyduk. Bunun üstüne parkemizi koyacağız. Bu tarafta fazla bir şey yapmadık aslında. Yan duvarları kapattık. Şunları kapattık. Tabii şu elektrik sistemini bağlamak istedik. Ne yapıyor diye. Onlar da burada çalışıyorlar şu anda. Yani merak ediyorsanız burada ne yazıyor mesela? Şimdi, şimdi dönecek o. Hub bir storage. Yani aküler dolmuş. Hangi aküler? House aküler.
Bak dışarıdan elli beş watt geliyor. Output'ta yirmi dört watt. Şu anda bunu besliyor. Bu da house bataryaların ölçü aleti. yedi watt doluyor işte. Yüzde yüzde zaten artık. Bir de arabanın aküsü var. O da burada. Araba aküsü de şu anda yüzde yetmiş beş nokta üç. Peki bu şu anda neyle şarj oluyor? beş yüz altmış sekiz watt ile ve yirmi bir amper ile dolumunu yapıyor. Sen dol abi. iki yüz yetmiş beş biraz dolsun. Şimdi gelelim buraya. Ne yaptık, ne yaptık? İşte dediğim gibi buraları bir kapattık zaten. Artık bundan sonra zaten çok güzel şekil alıyor. Burayı mutfağı yapacağız. Bu hafta yaparız gibi geliyor. Çünkü bu tarafı yapacak ekip şu anda yurt dışında. Bu tarafı biz yapacağımız için hallederiz gibi geliyor. Zaten tesisatlarımızı çektik, her şeyimizi yaptık yani burada. Bu aslında bölünecek yer. Yani otobüs aslında bir, iki, üç göz sonra bölmüşüm. Bu kapıyı da pnömatik yaptık biz. Makineciyiz ya. İlla bir şey yapacağız yani. Bu niçin böyle yaptık? Ben şeyi çok seviyordum. Star Wars. Pıs, pıs kapanıyor ya o kapılar. Hem o. Bir de güvenlik aslında. Bu pnömatik olduğu için bunu bastığınız zaman kapanıyor. Bir daha açamıyorsunuz bu kapıyı. Yani bu kapıyı açmak, kırmak gerekecek. O kadar güçlü bir pistonu var. Sonra buzdolabımızı buraya koyduk. Ankastre. Çok da güzel bir marka almıştım ben zamanında. Şimdi hayatta alamayız galiba. Teka. İşte burada ışıkları ışıkları var. İçi de bildiğiniz yeni kokuyor. Buzdolabı. Yani yeter bence bu. Çok da güzel ışığı vardı. Şu an gösteremiyoruz. Bir de burası var. Açılsın ama. Burası açılmıyor. Çünkü kilitli. Lan buzdolabı kıpırdadı. Bantı varmış arkadaşlar. Görmüyorum ben. Neyse aşağısında zaten aynı. Şimdi o gördüğünüz depo burada. Bu duşun gideri. Şurada küçük olan, yani aslında aynı delik. Bu da aslında mutfaktan gelen ve çamaşır makinesinden, bulaşık makinesinden gelen şeyler. Burada bir tane bizim şey var. Sıcak ısıtan var. Havlu bambu diyoruz onlara işte. Aslında şurası yani ayağımdan belli oluyordur herhalde. Yani burası ne kadar? Bir seksen falan var herhalde. Aslında burada bir kapımız olacak. Bu kapıdan biz içeri giriyoruz artık. İçeri girdiğimiz zaman burası bir banyo. Yani burayı bir girişli yaptık, böyle çıkışlı yaptık. Hani buraya fayans yapacağız. Buraya oturabiliyorsun.
Hani bazen oturup duş almak istersen böyle oturuyorsun burada. Tepemizden duş akacak buradan. Çok güzel bir şey var. Ee, spreyi var. Burada ben kollarımı rahat açıp, yani gösterebiliyor muyum? Rahat açıp takılabiliyorum. Burada normal bir cam var aslında. Yani bildiğiniz cam olacak. Burada açılabilir böyle. Diyeceksin ki şimdi sen burada duş alırken herkes seni görüyor. E tabi görüyor. Biz de ne yapacağız? Hemen duşta şeyi çok iyi oluyor. Ee, kendi kendime konuşuyorum. İnsanlar bana bakıyor. Ne çok iyi oluyor? Diş fırçalamak. Ne yaptık? Biz de buraya. Şunu görüyor musunuz? Din diri di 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 bir çekiyorsun. Tabi şunlar böyle olmazsa bizi görmeyecekler. Ha, duştayken böyle. Bunu çektin. Ya buradan dişini fırçala, şık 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 bunu yap. Kimse seni görmüyor. Ondan sonra duşun bitti. Kendini göstermek istersen açarsın. Ondan sonra şimdi buzdolabı da tabii burada duruyor. Tabii arkasında boş yer kalınca bizimkiler onu değerlendirmek istedi. Ben de istedim aslında. Buraya da böyle gizli bir göz yaptık. Tabii sapını koymadık. Çekim devam ediyor. yedi dakika olmuş. Burada da bayağı güzel bir alanımız var. Bunu da böyle kapatıyoruz. Bunun karşısı da zaten burası da tuvaletimiz olacak. Bu kapının hizasından böyle baktığınız zaman aslında şu camın olduğu yer komple tuvalet. Aslında bu camın olduğu yerde komple banyoydu ama biz ne yaptık? Bir tane buzdolabımızı çaktık buraya. Bunun bir de kapağı oldu mu buradan? Ankastre zaten. Cillop. Bu böyle mezarlık gibi bir şey gibi böyle kutu. Duş olacak. Ha, şuradaki de duş kafası da aslında şu. Ha, bir de bu var. Bunu belki görmüşsünüzdür. Termostatik vana kullandık burada. Burada sıcak soğuk ayarlamıyorsun. Sadece dereceyi ayarlıyorsun. Diyorsun ki işte otuz sekiz derece, o fışt fışt kendi kendine ayarlıyor. Ha, duş kafası burada. İçerken görmüşsünüzdür. Bunu tepeye asacağız. Çok güzel olacak ya sanki. İşte bu da diğer şeylerin, malzemelerin. Şu mesela termostatik işi yapan alet. Yani olay aslında bunda. Ben bunun tabii şeyleri de çok hoş yani. Böyle açma kapama şeyleri falan inanılmaz güzel adamların. Özel kendimize boyattırmıştık bunu. Yani yorum yazarsınız merak ettiğiniz şeyleri buradan görüp görüp. Şu mesela tuvaletin bir parçası. Bunu alıyor. Buradan pompalıyor.
Buradan böyle. Buradan da bu tanka gidiyor. Bu siyah tank bizim. Siyah tankın üstüne aslında burada varmış bir şeyler ya anlatabileceğim. Burada siyah tankın üzerinde koku filtremiz var bir tane. İki tane de e, parçalayıcı var. Bir tanesi vakumla parçalayan, diğeri de maceratör diye geçiyor. Bunlar burada. Onların da çıkışı böyle bir borusu var. Buradan bakacağız. Buraya çamaşır makinesi geliyor. O dışarıda duruyor. Onu da iki önce aldık. Bu önceki videolarda var. Bu bizim boilerimiz yüz litre. Sıcak suyu depolayacağız. Bu zaten temiz su tankımız bir ton. Diyeceksin ki niye bir ton? Bir ton abi işte ben de biliyorum. Geldik buraya. Zaten bu aküler tanesi elli kilo. Hayvan gibi. İki lastiğin başına koyduk. Bunlar da çok dengeli olurlar inşallah. İşte ondan sonra bütün izolasyonlarımızı, aslında otobüsün vardı ama biz bir daha yaptık. Çünkü onları kaybettik çıkartırken. Bunlar kalıp aldığımız şeyler. Yaptığımız üst yer. Ha bir de bunun tavanı böyle tavan oldu yani. Tam tavan. Böyle kutu. Tabii şuralar kapanacak. Hani buraya bir tahta gelecek. Bunlar böyle etrafı tahta. Çok da güzel fayansı var. Sonra cillop. Yani buradan bu kadar. Bir şey daha var mı? İşte bu da bizim ortam yani. Burada kesiyoruz, ediyoruz, biçiyoruz. İleride de kesiyoruz. İşte kullandığımız bu özel şeyler. Hortum boru mu diyeyim artık ya. Boru gibi hortum. Hortum gibi boru. Adam gibi adam gibi yani. Neyse ha bak burada da şey var. O şu cihaz göstermiştim ya size. Önceki videoda bu. Bunun çalışması için böyle bir parçası var. Ha, buradan amperi ölçüyor. Eksiye bağlıyorsun. Yani bu kadar şimdilik. Yani şunu çok takmak istiyorum da size gösteremedim sobayı. Bakacağız. Aracımız da burada. Çiçek.